Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bizi soracak olursanız çok şükür bizler de iyiyiz. Bugün sizlere içi kadayıf, ceviz, fındık dolgulu harika şerbetli bir tatlı var arkadaşlar. Tatlı tarifim var. Tarifim için öncelikle bu şekilde kadayıflarımı bakın ben birbirinden ayırarak havalandırıyorum. Birkaç dakika bu şekilde ve tepside bekleteceğim. Havalandırdıktan sonra, birbirinden ayırdıktan sonra daha sonra fırınlayacağım kadayıflarımı. Güzelce kavuracağım fırında. Fırınladıktan sonra elimle ovalayarak kadayıfları bir güzel ufaltacağız arkadaşlar. Dilerseniz siz hazır kavrulmuş kadayıf da alabilirsiniz. Marketlerde var. Aslında bu kadayıflar çok güzelmiş. Bundan çok güzel bir kadayıf sarması da olabilirdi yani. Harika tel tel bir kadayıf. O kadar alırım ama o kadar güzelini görmedim yani. Çok güzelmiş. Bakın böyle bu şekilde güzelce sarılan bir kadayıf tatlısı olurdu. Neyse, inşallah ilerleyen günlerde ondan da yapacağız birlikte. Evet arkadaşlar, dediğim gibi kadayıflarımızı fırına gönderdikten sonra hemen hamurumuzu yoğurmaya başlayacağız tatlımız için. Hamurumuzu yoğuracağız, şerbetimizi kaynatacağız. Yalnız öncelikle bu şekilde ben kadayıflarımı birbirinden ayırayım. Evet. Kadayıfları ayırdık arkadaşlar. Bu kadar yeterli. Toplamda iki yüz elli gram kadayıf var burada. Güzelce hepsini elimle bu şekilde birbirinden ayırdım, havalandırdım. Ve hemen fırına göndereceğim. Yavaş yavaş kadayıfların kavrulmasını bekleyeceğiz. Evet arkadaşlar, kadayıflarımızı fırına gönderdik. Öncelikle tatlımızın şerbetini hazırlayalım. iki su bardağı dolu dolu toz şeker ekledik tencereye. Üzerine bu şekilde iki buçuk su bardağı su ekleyeceğim. Evet. Bakın iki buçuk su bardağı su ekledim. Şöyle çeyrek limonum var. Önce suyunu bu şekilde şerbete sıkalım. Daha sonra tamamını şerbete ilave ediyorum. Ve güzelce karıştıralım. Şekeri tamamen erittikten sonra ocağın altını açacağım ve şerbeti kaynamaya bırakacağım. Şerbet kaynadıktan sonra sadece on dakika kaynatalım arkadaşlar. Daha fazla kaynatıp koyulaştırmayalım. Şerbeti on dakikadan fazla kaynatırsanız şerbet yerine ağda eder, elde edersiniz. Bunu da söyleyeyim. Evet, şekerimizi erittik.
Ocağımızın altını yaktım ve şerbeti artık kaynamaya bırakıyorum. Ben de bu arada hamurun malzemelerini hazırlayayım. Hamurun malzemelerini tamamını da hazırladım arkadaşlar. Şöyle yoğurma kabına yüz yirmi beş gram kadar tereyağı ekledim. İster tereyağı ister margarin. Evde hangisi varsa ondan kullanabilirsin. Üzerine bu şekilde bir yumurta, bir çay bardağı çiçek yağı ekledim. iki yemek kaşığı yoğurdumuz var. Kaşıkla şöyle bir onları karıştıralım. Tereyağının oda ısısında olmasına dikkat edin arkadaşlar ki hemen erisin. Hamurun içinde sert kalmasın. Şöyle hamuru yoğurmadan bir iki saat önce dolaptan çıkarırsanız kendiliğinden oda ısısına gelecektir zaten. Evet, hemen elemiş olduğum unumu ilave edip yoğurmaya başlıyorum. Şöyle ilk etapta iki buçuk su bardağı un kullandım. Kaşığı aradan çıkarıyorum ve güzelce elimle yoğurmaya başlıyorum. Şerbetimiz birkaç dakikadır bu şekilde kaynıyor. Üzerinde biriken köpükleri kaşık yardımıyla alalım. Evet, kaynadıktan sonra ocağımı kısa alacağım ben arkadaşlar. Bir on dakika şerbeti bu şekilde kısık ateşte kaynatacağım. on dakikanın sonunda hemen ocağımızın altını kapatalım ve şerbeti soğumaya bırakalım. Hamurumuzu kabaca toparladıktan sonra arkadaşlar bir paket vanilya, bir paket kabartma tozu hemen üzerine ekleyelim. Ve hamuru yoğurmaya devam edelim. Hamurun kıvamı yumuşak bir hamur olacak ama arkadaşlar çok fazla yumuşak da değil. Normal yumuşaklıkta, orta yumuşaklıkta bir hamur yoğuralım. Şu anda benim hamurum bakın çok yumuşak. Ben bir yarım su bardağı da una ilave edeceğim. Tek elimle yoğurarak unu da güzelce hamura yediriyorum. Gerçekten baklava tadında nefis bir tatlı tarifi oluyor. Evet, bu şekilde pürüzsüz bir hamur elde edene dek güzelce hamurumuzu yoğuralım.
Şöyle tek elimle birkaç dakika boyunca hamurumu yoğurarak hazırladım. Bakın pürüzsüz bir hamur yoğurduk. Evet arkadaşlar, yufka açmayı bilmeyenler, ben baklava yapamıyorum diyenler gönül rahatlığıyla deneyebileceğiniz bir tatlı tarifidir. Denediğinizde ne demek istediğimi anlayacaksınız. Gerçekten baklava değil ama baklavadan daha lezzetli oluyor. Evet, bu şekilde toparlayarak hazırladım. Bakın kıvamı bu şekilde olacak. Gayet yumuşak. Hemen kabımıza alıyorum. Üzerini kapatacağım arkadaşlar. Bir on dakika dinlendirdikten sonra şeklini vermeye başlayacağız hamurumuza. Evet arkadaşlar, yeteri kadar dinlendirdiğimiz hamurumuzu hemen tezgaha alıyorum. Hamuru ikiye bölelim. Yufkalarımız aynı büyüklükte olsun. Bu şekilde elimizin içinde çevirerek yuvarlak bir form verelim. Hamurlardan bir tanesini hemen kenara alalım. Şöyle altına çok az bir un serpiştirdim. Üstüne de hafifçe un ekledim. Önce elimle bu şekilde genişletiyorum. Hamurumuz yağlı bir hamur olduğu için arkadaşlar kurabiye tadında bir hamur. Kurabiye hamuru gibi bu şekilde oklavayla yavaşça açalım. Açarken hiç acele etmeyin arkadaşlar. Acele edersek hamurumuzda yırtılmalar olur, çatlamalar olur. Acele etmeden benim gibi bu şekilde merdane ile güzelce açalım. Bakın benimki yırtıldı bile bu şekilde. Tekrardan yapıştırıyorum. Dediğim gibi hamur kurabiye hamuruna benzeyen bir hamur. Bakın bu yüzden çok gevrek bir hamur arkadaşlar.
Hamurumu açtım arkadaşlar. Bıçakla şöyle kenarlarını eşitleyelim. Fazlalıklarını bu şekilde alalım. Daha sonra hamura şeklini vereceğiz. Kavurmuş olduğumuz kadayıflardan bir su bardağı kadayıf ve bir çay bardağı fındık kullanıyorum ben tatlım için. Evet, güzelce karıştıralım. Ve hamurun her yerine gelecek şekilde eşit miktarda dağıtalım. Kadayıflarımız çıtır oldu arkadaşlar. Bu şekilde bir de merdane ile üzerinden geçelim ki sararken, hamurumuzu alırken kadayıflar dökülmesin. Normal bir su bardağıyla hamuru bu şekilde kesip şeklini verelim. Kestiğim hamurları bu şekilde spatula yardımıyla alıyorum. Kenarda artan hamurları da dikkatlice bu şekilde arkadaşlar bir kenara alalım. Onları da değerlendireceğiz.
İkinci hamuru da hiç bekletmeden açmaya başlayalım. Etraflarındaki fazlalık hamurdan da üçüncü bir beze yaptık. Bakın bu şekilde. Onu da merdaneyle güzelce açalım. Diğer iki hamurumuzu açıp tamamladık. Hiçbir hamuru ziyan etmeyelim. Hamurumun tamamını açarak bu şekilde hazırladım arkadaşlar. Bakın kenarlarda sıkıştırdım ki bir tabağa sığdırabileyim. Evet. Ben şimdi fırınım ısınıyor. Tatlımı hemen fırına göndereceğim. yüz seksen derecede ben tatlımı pişireceğim. Yaklaşık bir yirmi yirmi beş dakika arası pişiyor. Siz kendi fırın ayarınıza göre pişirirsiniz. Evet arkadaşlar, tatlımızı pişirelim. Daha sonra şerbetini vereceğiz. Hazırlamış olduğum tatlıları birkaç dakika önce ben fırından aldım arkadaşlar. İlk sıcaklığının çıkmasını bekledim bu şekilde. Tatlımız ılık, şerbetimiz soğuk olacak. Benim şerbetim zaten beklerken bayağı bir soğumuş. Tam kıvamında. Evet, kepçe yardımıyla bu şekilde tatlıların üzerine şerbetin tamamını dökelim. Dinlendikçe harika bir tatlı oluyor arkadaşlar. Her daim taze, bayatlamayan harika bir tatlı tarifi. Şerbeti fazla gelir diye endişe etmeyin. Bekledikçe şerbetini sünger gibi çekecektir. Evet, şerbetin tamamını ilave ettim.
Üzerini kapatmadan arkadaşlar bu şekilde, zamanınız varsa bir gün bekletin arkadaşlar. Şerbetini güzelce çeksin tamamen. Eğer yoksa da en az beş altı saat bu şekilde bekletin. Misafirlerinize yapacaksanız bir gün önceden geceden yapın. Daha lezzetli, daha kıvamlı olacaktır. Bu şekilde sallayın ki şerbet her yerine değsin. Evet arkadaşlar, dediğim gibi ben birkaç saat bekleteceğim. Daha sonra son halini sizlere göstermek için tekrardan burada olacağım.
Evet arkadaşlar, iki üç saat sadece beklettiğim tatlım görmüş olduğunuz gibi sünger gibi bütün şerbetini çekmiş. Tadı, kıvamı gerçekten harika, kıyır kıyır bir dilber dudağı tatlısı yaptık bugün. Böylelikle bir videomun daha sonuna gelmiş oldum. Evet arkadaşlar, videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz bana destek olmak için abone olmayı, beğenip yorum yapmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.